Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Retail Company Simulator'ın yeni ve ilk bölümünü başlıyoruz. Ben bunun daha önceden videosunu yapmıştım arkadaşlar. Ee, iki tane bölümünü yapmıştım. Hatta bir video daha yapmıştım ama bugün e, oyunumuza en baştan başlayacağız arkadaşlar. E, umarım beğenirsiniz çünkü e, son zamanlarda kanalımda özellikle son zamanlarda iyice bir izlenme düşüşü var. Bu yüzden ben de karışık videolardan devam etmek istedim ve hemen yeni oyun diyerek şimdi e, hemen şuna e, ne yazalım? Acı yazsak. Tamam. Hadi bakalım, yeni serimiz Retail Company Simulator hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Hoş geldin. Oyun mekanikleri bilmem ne bilmem ne. Tamam, başla de abi. Evet, böyle bir ortamla başlıyoruz arkadaşlar. Baya güzel bir ortamımız var. Şimdi mağazana isim ver diyor. Ee, ne yazalım? Ee, güzellik yok. Ne yazalım? Bir tane şey, Rafi'nin giyim mağazası değil mi ya? Rafi. Ee, Rafi'nin giyim mağazası. Tamam. Şimdi logo e, seçmemizi istiyor. Şöyle yapalım. Tamam, bilgisayarla etkileşim kur. Kuralım. Şimdi sözleşme. Hemen abi imzala. Tamam. Evet, şimdi e, bundan iki tane, bundan iki tane. E, bundan ve bundan alsak tamam. bin iki yüz elli dolarla başlıyoruz. Tamam, şimdi hemen giyinme rafını şöyle alalım. Ben bir tane daha aldım ama olsun. Yine de önem, önemi yok. Şimdi nereye koyalım? Şöyle koy abi, tamam mı? Şimdi gel bakayım sen buraya. Tamam. Şimdi bunu çöp kutusuna at. Gel bakayım sarı. Sarı tişört, gel bakayım sen böyle. Tamam. Ee, şunun arkasına da ekleyelim. Tamam. Bu da tamam. Şimdi bir tane daha giyim şey aldım. Ee, bunu da nasıl koyalım? Bunu da böyle koyalım. Şimdi ee, arkadaşım ee, bana beş yüzlükte şey yapalım abi. Deneme kabini de alalım. Onu da nereye koyalım? Onu da şöyle koyalım abi. Tamam. Şimdi ee, piyasa değeri ne kadarmış? on üç doksanmış. Biz buna ee, on iki hatta on üç diyelim. on üç buçuktan satalım abi. Tamam mı? on üç buçuktan satalım. Aynı şekilde bunu da yapalım. on dört doksanmış. Biz bunu on dört buçuk diyelim. Tamam mı? Ee, hemen şöyle sıraları tamamlayalım abi. Tamam. Bu da tamam. Pembe tişörtümüz var. Hemen pembe tişörtü de. Okey abi, bu da bitti. Şimdi hemen deneme kabini zaten satın almıştım. E, aldım abi. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi ne diyor? Mağazamızı aç. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Yeni mağazamız açılmıştır. Rafi'nin giyim mağazası açılmıştır. Hemen abi şöyle bir fotoğraf çekmek istiyorum. Abi hadi. Heh, şimdi aldım. Güzel. Bir de şöyle alayım. Abicim çekilir misiniz? Bir de şöyle bir fotoğraf çekeyim. Tamam. Kullanırız. Şimdi efendim hoş geldiniz. Ee, otuz altı. otuz altı elli. Hoş geldiniz hanımefendi. Kredi kartı. Tamam. on üç buçuk. Tamam. Evet. Tamam. Ne kadarmış? on üç buçuk. Hemen. Tamam. Bu sefer arkadaşlar ilerleteceğim bölümleri. Hiç merak etmeyin. Bu seferki bölümleri ilerleteceğim. Kıyafetlerimiz var. Bu kıyafetler bizi bayağı götürecektir. Bu da on üç buçuk. En son e, proje versiyonu oynuyordum arkadaşlar. Ama bu sefer tam sürümde oynuyorum oyunu. Yine kredi kartı. Bu arada bir yerden ses mi geliyor? Dur bakayım seçenekler. Tamam, şey bitti abi. Tamam. Evet, bu arada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p çözünürlükte oynuyorum. Umarım bir şeylik olmaz.
Evet. Hoş geldiniz abicim. on dört elli. Bana bir şeye bakmak istiyorum. Bir dakika abi. on üç elli, on. Buna on üç yetmiş beş desek. Buna da yetmiş beş desek. Ee, on dört yetmiş beş, on üç, on üç yetmiş beş. Bu kalsın. Tamam, üç yüz on altı dolarımız var arkadaşlar. Evet, şimdilik. Bu arada sarı tişörtlerden bayağı bir satın almam lazım. Ee, artı bunun canlı yayını da yapacağız. Canlı yayında da oynayacağım, bilmiyorum. Kafama göre takılacağım arkadaşlar. Tam para üstü güzel. Tam para üstünü severiz. Alayım. yetmiş elli. Tamam. Alayım canım. Tamam. Evet, son bir müşteri kaldı. Şimdi güzel ya. Evet, burası da arkadaşlar bizim depomuz. Aslında bir depo daha var. Ee, yani bu şekilde. Evet, bir müşteri daha bekliyoruz abi. Bir müşteri daha bekliyoruz. Bir müşteri daha bekliyoruz abicim. Bir müşteri daha bekliyoruz. Gel vatandaş, gel gel gel. Evet, iki tane müşteri arka arkasına geldi. Güzel. Severiz. Evet, bir ablam geliyor. Ablamın yürüyüşüne bak Allah aşkına, nasıl bir yürüyüş bu? <laughs> Ay, nasıl bir yürüyüş bu? Abla yürümüyor, koşuyor adeta. Tamam, şimdi on dört yetmiş beş. Evet, mağazamızın seviyesi yükseldi. Güzel. beş yirmi beş. Hoş geldiniz hanımefendiciğim. Tamam. Şimdi dört yüz otuz dört dolarımız var. Bir markayla şey yapalım. Şimdi ürünlerden değil. Ee, şimdi sözleşmelerden yeni sözleşmeler. Bin kaç? üç yüz dolar. Biraz para kasalım, ondan sonra açalım abi. Ondan sonra açalım, tamam. Ondan sonra açalım. Hoş geldiniz hanımefendi. yirmi sekiz buçuk. Tamam, dört yüz altmış iki dolarımız oldu. Abi imzala. Tamam, şimdilik hemen ee, şundan iki tane, ikişer tane.
Hmm, bundan bir tane şey yapsak e, dörtmüş. Aa, bundan bir tane alırsam yüz dokuz yapıyor. Tamam, al abi. Ne olacak? Al gitsin ya. Bu kalsın. Ee, kutuyu bırakmak için. Bırak abi. Şurada da var. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Bir dakika bekleteceğim. Tamam, bu da tamam. Sen de şöyle gel. Tam para üstü. Hoş geldiniz hanım beyefendiciğim. yirmi yedi buçuk. on üç on üç yetmiş beş. Tam para üstü. Güzel. seksen altı yirmi beş. Tamam. Bu arada ben bunun fiyatını yazdım mı? dört elli sekizmiş, yirmi iki doksanmış. Ee, buna yirmi iki yetmiş beş desek. Tamam. Turkuaz şeyi bulunamadı diyor. Alırız, merak etme. beş yirmi beş. Tamam, hemen alalım. Şimdi turkuaz. Bundan iki tane, bundan iki tane, bundan iki tane alalım. Yok. Ee, bundan bir tane alalım. Tamam. Şimdi hemen. Tamam. Ee, hoş geldiniz beyefendiciğim. altmış iki. altmış iki elli. Tamam. Evet. Mağazamız zaten otomatikman kendisi kapandı arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Benden bu kadar. Ee, aldığım kadar aldım. Hemen şu eksiklerimi, eksik yedikleri halledelim. Tamam. Evet, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. Ee, şunları şöyle koyalım. Hemen abi şunları şöyle koyalım. Şurada da var. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.